Burada görüşleri varmış ama beni görmüş gibi davranmıyorlar. Direkt adamları yok ettik arkadaşlar. Haydi gel. Kestik kanka. Eğer bunu kesersem bunları da keserim diyecektim. Dediğim gibi de oldu zaten. Direkt kestik adamları. Yani Katarina güçlü arkadaşlar, alıp oynayabilirsiniz. Şu an daha bu güçsüz hali daha da güçlü olacak. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün Mid'de Katarina oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Karşımızda Yone var. Katarina bu sezonda nasıl oynanılır? Şu an oynadığım page'de Katarina nerf yemişti. Bir dahaki yamada buff yiyecek. Ultisinin düz vuruş hasarı artacak. Düz vuruştan vurduğu hasarı artacak. Onun için AD build'ünü göstereceğim bu videoda. Mahvolmuş Kraken alacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Şu minyonları alalım tek tek. Karşımızdaki adam AFK. Galiba bu adam neden AFK ya?
Ne o? Yoksa korktun mu?
Abi bu adam neden AFK? Kanka oynayacak mı? Bu arada uzun kılıç 3 pot başlamak yerine Doran doldurabilir iksirle başladım. Ama bu adam AFK, ne yapacağız?
Merhametli.
Tamam geldi. AFK kesmeyelim dedik videoda da. Adam ölecekti neredeyse. Bir geri çıkalım. Arkadaşlar bu arada Discord'a gelebilirsiniz. Şu an Discord'umuz bayağı aktif bir şekilde kullanıyoruz. Beraber bizlerle oyun oynayabilirsiniz. Ben şu an video çekiyorum gördüğünüz gibi kayıt odasında. Alttan yorumlardan Discord'a gelebilirsiniz. Yorumlarda ve videonun açıklamasında Discord linki mevcuttur. Discord'a gelmeyi unutmayın. Tık. Bu adamı biz şu ana kadar çoktan kesmeliydik ya. Adam AFK olduğu için biraz şey oynadık adama ya. Avans verdik. Şöyle E'miz gelsin. Tık bir tane vurup öldüreceğiz böyle bu şekilde. Arkadaşlar ben şu an AD build ile oynayacağım. Takımda ne de olsa AP var diyecektim de takımda AP'miz de yok aslında ama ben AD build ile oynayacağım bu oyun. Bakalım nasıl olacak. İlk önce mahvolmuş alıyoruz. Şu ana kadar bayağı bir 10-15 kişi falan katıldı galiba. 15-20 kişi. Buna çekişe de katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Katılma şartları: videoyu beğenin. Yorumlarda katılıyorum. Sizden linkinizi yazıp abone olun. O kadar arkadaşlar.
Dediğim gibi katılmayı unutmayın. Katılan kişi az olduğu için size çıkabilir. İyi şanslar. Falan biraz ağır, ağır dövüyoruz ya. Böyle küla ileriden uzaktan uzaktan dürtelim adamı.
Noxus kan istiyor.
Burada keseceğiz. Büyük ihtimalle büyük bir hata yaptı adam. E'sini geri atarak bayağı büyük bir hata yaptı.
Ve ben ki yapabilirim.
Bunu da biz de değerlendirdik. Direkt adamı kestik. Burayı ittireceğim. Base açacağım sonra. Bir tane plate alabilir miyim diye bakıyorum ama alamam büyük ihtimal. Arkadaşlar bu AD Katarina oynuyorsanız E'ye verin. Ben şu an yanlışlıkla Q'ye verdim. Alışkanlık olmuş. E'ye vermeniz gerekiyor. Adam öldürdükten sonra E gelmiyor tam olarak. Dönmüyor yani. Cooldown oluyor 2,5-3 saniye. Ondan dolayı E fullerseniz daha iyi işinize yarar. Buraya pushlayalım. Ardından base'i koyalım.
Sabır.
Takımda bayağı iyi yani. Sağdan soldan bir rakip katledildi sesi geliyor. Bu iyi bir haber. Direkt kazanıyoruz. Bu chat'i de biraz kısalım boyutunu. Bayağı büyükmüş chat. Şöyle yaparsak iyi olur.
Bunu sevdim.
Buradan itemlerimizi alalım. Şunu satalım. Ayakkabıyı alalım.
Ziyan
Lane'imize tekrardan geldik. Yone yok. 13 farm var bu arada. Bayağı düşük adamın. Nereye gittiğini şu an <laughs> bilmiyorum. Takipte edemedim. Sesini verdikten sonra rahatız zaten. Burayı ittirdik. Bota veya tapa gidebiliriz.
yakın tut. Gafil.
Mid'de durmamızın bir anlamı yok. Bu adamı da kesebiliriz. Bu adam AFK bir değişik oynuyor. Bunu bu oyun sonu reportlayacağım arkadaşlar. Yani trollüyor 4 level falan yani. Gidelim hemen botu keselim.
Sadece aptallar tereddüt eder. Eşim yok.
Benim ultim mi yok? Ben mi bozdum az önce? Burayı almasak iyi aslında ya. Bizim Twitch farm kaçılmaz. Bu adam bir değişik oynuyor. Alt taptan ne yapıyor? Biriyle mi yazışıyor hiç anlamadım ama. Onun cezasını biz keseceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Bıçaklarımızdan kaçtı adam. Katarina oynarken arkadaşlar en önemli şey bıçakları alabilmek. AD Katarina'daysa bu bıçakları almaktan çok bu E'mizi adama atmak. E'miz böyle bıçağı değil de adama atmamız lazım. Adama attıktan sonra bıçağı yerden almamız lazım. Bu şekilde oynamalıyız AD Katarina'yı. Şu an ben oynuyorum ama şu an nerflü bu AD Katarina.
Ne o?
Bir sonraki page'de buff gelecek. Yani ultisi güçlenecek. Daha güçlü olacak. Şu an bu güçsüz hali. Birazdan yok edeceğiz. Abi bu adam neden AFK ya?
Hedefe doğru.
Hiç çekişmeli bile geçmiyor adam AFK ya. Hiç zevk almıyorum şu an. Bakar mısınız adam AFK ya? Oyundan attı galiba. Yapacak bir şey yok.
Merhamet yok.
Biz de adamın üstüne gitmeyelim. Botu falan keselim. Plate alalım. Burada arkamda biri var bu arada. Gördüm onu. Güzel bir damage attık. Ölebiliriz burada.
Oyunun kurallarını boz.
Tamam, kaçalım direkt. Ölmeye gerek yok. Risk atmayalım. Burada base'i koyalım arkadaşlar. Mahvolmuşumuz da bitmiş. Bundan sonra da Kraken alıyoruz. AD Katarina da mahvolmuştan sonra Kraken alıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. AP tarzı da böyle oynanıyor genellikle. AP'de de ilk önce Nashor veya Hashtag Roket Kemer alıyoruz.
Neden? Korkuyorum.
Ondan sonra diğer itemleri almaya başlıyoruz. AP'de Nashor'u alıyorsunuz. Ondan sonra Vadi Yaran vesaire alıyorsunuz. Ya da Hashtag Roket Kemer alıyorsunuz. Gece tırpanı da olabilir. Bunların hepsi Katarina'ya gidiyor şu an. AP hali daha güçlü ama ben AD'sini kasıyorum.
Belaya hazır.
Sebebi bir sonraki page'de buff yiyecek yani. Kaç kez söyledim bunu bilmiyorum ama yani video like atıp kanala abone olun demekten çok Katarina'nın bir sonraki <laughs> page'de buff yiyeceğini söyledik. Yani buff yiyecek.
Zevkle.
Katarina oynayan arkadaşlarımız güzelce lig kasabilecek. Şey geliyor. Volibear geliyor.
Dans edelim.
Yenilmezimiz var. Burada keseriz diyeceğim. Aa, doşacağım yere attı adam.
Bunu keser miyim? Adam oyundan mı düştü derken beni bekliyormuş. Ama biz rahatça kestik. Ah be, Volibear'ı da kesseydik güzeldi. Volibear kaçtı. Bu Yone büyük ihtimal oyundan düştü arkadaşlar. Yani adam pingi mi vardı? Ailesi mi kızdı onu bilemeyiz.
Bunu sevdim.
Ama yapacak bir şey yok yani. Dereceli tek çift oynuyoruz. Normal oyunda değil bu arada. Dereceli tek çift oynuyoruz. Ama yapacak bir şey yok. Adam AFK. Karşı rakip sur vermezse biraz daha kill alırız büyük ihtimal.
İlginç.
Bayağı bir yok ederiz bu oyun. Midi pushlayıp bota gideceğim. Derken Yone geri geldi arkadaşlar.
Dostların düşmanlarını gafil avlar.
Modemini falan kapattı geldi galiba. Ona bir hoş geldin şeyi, oto ataklarını atalım. Geri gelecek zaten bu arkadaşlar. Hero'yu büyük ihtimal bilmiyor. Ya Minyon'a vurdum yanlışlıkla.
Sabırsızlanıyorum.
Keseceğim bunu. Güzel. Aa, oto atak atalım. Kuleye seri seri vuralım. Bota gidebiliriz. Ya da Yone'yi bekleyip kesebiliriz. Tamam.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Buradan bota doğru gidelim. Bottan bir free kill'imizi alalım arkadaşlar. Bu arada şu sadece şampiyonlar hedefle açılıp kapanabilsin, bunu ayarlayalım. Az önce büyük ihtimal bunun yüzünden oto atak atamadım adama. Burada görüşleri varmış ama beni görmüş gibi davranmıyorlar. Direkt adamları yok ettik arkadaşlar. Bu arada oyunun sesi size çok geliyor olabilir. Şunu ben bir kısayım. Tamam, E'si gitsin, bunu da keseceğiz. Güzel. Bunu da kestik. Yone gelebilir. Buraya vuralım, kaçalım direkt. Bizim Twitch de AFK galiba. Ama sorun yok.
Oyun kurallarını boş.
Yani bu adam nerede ya? Ne oluyor bu arada <laughs> arkadaşlar? Bronzelo'da oynuyorum. Bronzelo'da bir değişikmiş. Yani çoğu bayağıdır oynamıyorum. Ben S5 sezon 5'te başlamıştım. En son o zaman bronzdum. Şu anda Bronzelo'da oynuyorum.
Neden?
Yani
Çünkü yapabiliyorum.
keşke Bronzelo'da oynamasaydım. Gel gel. Kestik kanka. Eğer bunu kesersem Bunları da keserim diyecektim. Dediğim gibi de oldu zaten. Direkt kestik adamları. Yani Katarina güçlü arkadaşlar, alıp oynayabilirsiniz. Şu an daha bu güçsüz hali daha da güçlü olacak. Ve ben biraz Katarina'yı kötü oynuyorum. Burayı da ittirelim, base atalım. Bizim Twitch AFK. Karşı tarafta da Yone AFK galiba. Yine gitti adam. Bir geliyor bir gidiyor. Anlamadım. Base'i koyuyorum. Buradan Kraken alacağım. Arkadaşlar AD de oynasanız sihirbaz papuçlarını almayı unutmayın. Bu bize büyü nüfusu veriyor. Bu bayağı işimize yarıyor. Buradan sonra ne alalım? Ne alalım? Buradan sonra bir tane can alalım. Sonra gidelim böyle. Şu an şey alacağız. Haşmetli Hydra. Haşmetli de olabilir. Ne yazdım lan ben? Haşmetli de olabilir. Normal Titanic Hydra da olabilir. Bunların ikisini de alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle Yone'yi keselim. Adam şey açmış. Yalnız aim yok. Tamam, bunu salalım. Kraken aldık ya, bayağı güç patlaması yaşadık. Zaten güçlüydük. Aa, bu ne? Ölüyorduk neredeyse ya. Ama lakin AD olduğumuz için canımızı direkt toplayabiliyoruz. AD Katarina'nın da bu özelliği güzel. Adamlar sur verdi. Direkt 15 FF attırdık ve takımda AFK vardı. Hiç ölmeden bitirdik. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Yani adamlar AFK olduğu için oyun bitti. Bir dakika, hemen ekranı veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AFK olmasına rağmen oyunu kolaylıkla taşıyıp kazandık arkadaşlar. Bronz yoldan çıkamayan arkadaşlar için Katarina alıp oynayabilirsiniz. AD versiyonu ve AP versiyonu mevcut. Takımınızda AD eksikse AD, AP eksikse AP oynayabiliyorsunuz. <clears throat> Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle bronzda videoların gelmesi istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Burada honor veremeden şey oldu. Geçti. Bronz 4 68 LP'yiz. Geçen sezon Silver bitirmişti bu hesap. Silver 3 vesaire bitirdiği için şu anda bayağı yüksek bir LP verdi. Twitch'e reportluyorum. Kasten AFK'dan. Bunu da Yone'yi de reportluyorum. Bu da neredeyse oyunun yarısını AFK'ydı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.